Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye A Milli Futbol Takımı'nın bu akşam Macaristan deplasmanında oynayacağı UEFA Uluslar Ligi Playoff rövanş maçını konuşacağız. Ama asıl bomba tüm gözlerin üzerinde olduğu o isim Arda Güler. İlk maçta cezalı olduğu için forma giyemeyen 19 yaşındaki bu genç yıldız acaba bu kez ilk 11'de sahaya çıkacak mı? Herkes bunu merak ediyor. Üstelik İspanyol basını da boş durmamış, Real Madrid'in parlayan yeteneğiyle ilgili Budapeşte'nin neden bu kadar önemli olduğunu yazmış. Çarpıcı detaylar için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu hatırlayalım. Türkiye ilk maçı İstanbul'da Rams Park'ta 3-1 kazandı. O maçta Arda Güler cezası yüzünden tribündeydi ama yarın akşam Macaristan'da işler değişebilir. Peki Arda ilk 11'de olacak mı? Bu soru hepimizin aklını kurcalıyor. Şimdi biraz sahneyi İspanyol basınına bırakalım. Diario AS'ta gazeteci Carlos Forjanes'in kaleme aldığı analiz gerçekten dikkat çekici. Diyor ki, Türkiye milli takımı Arda için artık sadece bir destek değil, adeta bir can simidi. Evet, yanlış duymadınız. Budapeşte'nin Arda'nın kariyerinde bir dönüm noktası olabileceğini düşünüyorlar. Şöyle yazmışlar. Real Madrid'in genç yıldızı bu milli araya kulübünde zorlu bir dönemden geçerek geldi. İlk maçta tribünde oturdu ama Türkiye 3-1 kazanırken gollerden biri Arda'ya benzer bir yetenek olan Fenerbahçeli İrfan Kahveci'den geldi. İrfan'ın sol ayağı ve oyun kuruculuğu Arda'yı hatırlatıyor değil mi? İspanyol gazeteci bu Arda'ya yaralarını sarması için bir fırsat veriyor. Pazar günü Puskas Arena'da sahada parlaması gerekiyor diyor. Çünkü 2025'te henüz La Liga'da ya da Şampiyonlar Ligi'nde ilk 11'de başlayamadı. İlk 11'de maça başlamanın ne kadar önemli olduğunun farkına varması gerekiyor. Tek tesellisi Ancelotti'nin ona Copa del Rey'de verdiği şanslar. Türkiye'nin hocası Vincenzo Montella da Arda'dan vazgeçmiyor. İlk maçın ardından neden kadroda diye sorulduğunda gülümseyerek şu cevabı verdi. Çünkü o özel bir oyuncu. Bu sözler bile Arda'nın ne kadar değerli olduğunu gösteriyor. Belli ki Montella Arda Güler'i şımartmaya istekli. Ama işler Real Madrid'de pek öyle işlemiyor. 2025'te sadece 414 dakika sahada kaldı. Şampiyonlar Ligi'nde City'ye karşı da Atletico maçında da süre alamadı. İspanyol basını diyor ki Arda'nın toparlanması pazar günü Macaristan'da sahaya çıkıp yeteneğini konuşturmasına bağlı. Arda Güler için Budapeşte maçı bir sınav olabilir. Ne dersiniz? Sizce ilk 11'de başlar mı? Ya da Real Madrid'de daha fazla şans bulabilecek mi? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.